Görünmüyor mu?
Ne görünmüyor?
<laughs> Karanlık. Flaş açmak lazım. İyi akşamlar sevgili takipçilerim. Gördüğünüz gibi hala köydeyik. Bugünümüzü tamamladık. Nurcangil'de. Şimdi de akşam gezmesine çıktık.
Akşam gezmesine çıktık.
Herifler evde oturuyor. Bizi de Cennet yenge çaya çağırdı. Nurcan'la oraya gidiyor.
İyi akşamlar.
Köye gelmişken dedim fırsat bu fırsat. Gezebildiğim kadar gezeyim.
Aynen.
Bu karlar var ya daha. Bak hele dağ gibi kar var daha köyde.
Oo.
Daha kolay kolay erimez.
Erimez burası bu kadar.
Şu yokuşlar yok mu?
Aynen öldürüyor.
Öf, şöyle domuz koktu. Ağır.
Çuval giydirmişler şeyleri.
Mahallemizden şöyle bir görüntü alayım. Burası da yukarı mahallemiz. Sevgili takipçilerim, şura aşağı. Anam yokuşuyordu. Burası da yukarı mahalle. Vay şerif nenem vay. Sen benden iyi çıktın bak hele, vallahi ben soludum kaldım. Karlar olduğu gibi duruyor gördüğünüz gibi. Aksaray'da hiç kar kalmadı. Köyde kar öylece duruyor, daha da kalkmaz yani kolay kolay.
Abo. Nefesim daraldı.
Cennet yengeme geldik. <laughs> Bugün ikinci kapı benim. Kediyi de köpek sandım, ödüm koptu.
Kilitli değilmiş kapıda, gel.
Anam kapıyı çalmadan mı giriyorsun?
Selamünaleyküm.
Ben hep böyle elimde kal. <laughs>
Ne gitmediler, oturuyorlar evde.
Çekmedim.
Vallahi bir şey yok dedi.
Hoş bulduk.
Haydi.
Ev yanıyor. Selamün aleyküm.
Aleyküm selam. Haydi canımın içi. Cennet ne kaçar?
<laughs> Kaçıyor o. Sobada yanıyor. Bu nasıl sıcak vallahi.
Yaptım. Geldim cennet sobayı geçirmiş.
Ama ben ilaç içeceğim. Senin ilaçtan bir tane içeyim.
Bugün gezmenin sevdasına ilacını unuttuk vallahi.
Benim ilaçtan iç. Aynı içiyor.
Cahil yengenin dediği, senin ilaçtan bir tane içeyim ben.
Ben de
Ne ilacı? Ortak içtiğiniz?
Şeker, şeker.
şeker ilacımız aynı he.
Aynı mı?
Aynı.
He, iyi.
Belki içilir mi kız?
İyi.
Ben de onun için sordum.
Aynı şeker ilaçlarımız. Ne oldunuz?
Cadı yengem dedim ki Ayşe'nin de aynısını içiyor.
Hangi
Kızının anası.
Ha.
Ne öğrenelim, seni özledik, geri geldik. Cenneti kaçıracağım diye seni yarım alıyorum.
Vallahi cennet ne kaçıyor köşelere ne bileyim.
Hasretine dayanamadık.
Vallahi biz ayrılamayacak.
Bir saat oturun gelin diyorlar bize.
He, bir saat izin aldık.
Biz de
Esra mı?
Vallahi.
Ama
9'a kadar oturur giderik.
Bir saatte kafadan izin alırız dedik, 9 olur.
vallahi biz ayrılamıyoruz bir tane.
Aynen.
Şenaz'ı
Ay. Azıcık öreyim biraz.
Azıcık daha el işi yaparım.
cennet sobaya geçinmişsiniz tutturdum. Çek adamım çek.
Sen cennete battaniye örmedin miydi?
Ördüm.
Nasıl ördün bundan mı?
Onunki ne renk?
Ondan ördüm.
Aynı model mi?
Aynı modelde ayrı bir model bulamadım.
He. O model iyi ya, iyi.
Ne örmüşsün?
Ondan
Aynen.
Cennete ördüm, Mevlüt'e ördüm, gelin kıza ördüm.
ördüğün iyi yani.
Oo maşallah sana.
Oo maşallah maşallah.
Vallahi.
İyi model o. Ben ondan öreyim diyordum. Sen ondan ördüğünü bilmiyorum da.
Ondan bir iki kişiye de ördüm.
Sen kimden aldın onun modelini?
Vallahi bunun modelini ki Ayşe getirdi, Konya'dan mı getirdi?
Kim? Sizin Ayşe mi?
Durduğu işte.
Hmm.
Vur dediysem dedi, öldürme dedim dedi. Kalkayım gideyim bir yere dedi. İlvan için çocuk mu döveceğim? Kunde gelir, kunde gelir. Şu bir çocuğun eliyle büyüttüm. Herif hasta. Ne olayım dedim seni, ne olayım öldüreyim mi? Karayım öldüreyim mi öyle dedim. Ben mi dine kaldım yalancılar. Vur yastığa, vur yastığa.
O da şeye vuruyorsun sanmış iyi.
O da şeye yürüyorum sanmış kurmuş gitmiş. Yekine giderdik. Kaynatama kordum çocuğu. Biz öğlenleyin ta gelişten gelirdik. Çocuğu emzirirdik. Biz gelene kadar bir sürü biriktirdi kaynata. Yine daha oturdu sağ olsun.
Cennet.
Ekini işlerdim ta o gelişten eşya biner gelirdim. Çocuk emzirmeye bura. Çocuğu emzirirdim ha bu yoruk yoruk yoruldum. Bir günde var ha bir uzadım çocuğu elime aldım bir uzadım. Kaynataya dedim ki Osman emmiye dedim.
He.
Sen bu çocuğa hiç su içirmemişsin dedim. Al bize suyu da kendim içeceğim.
Abo.
<laughs>
<laughs>
Ya, kaynatam kıçına arek bir kalktı bir kalktı. Suyu bardağı doldurdu geldi. Ha bu yanından çekil yanımda dikilirken üstümde. Lakır lakır lakır. <laughs> Kayın seni kolye diyeceğim dedi. Kaynatadan su mu istenir dedi.
Ahali dedi dışarı çıktı. Gelin benden su istiyor dedi. Dirsekti dedim.
Ben suyu içtim mi?
Ben suyu takılattım. Ama nasıl susamışsın kız, nasıl susamışsın kız.
Yayan gittin geldin bir de.
Eşyane gittim, eşyane gittim.
Eşeğinin mi?
Elişten giderdik, ekin işler gelirdik. Eşyane bir de küçük çocuk var gelirdik. Meme verirdik, çocuk ishal olurdu.
Sıcaktan mı?
Sıcak sütüne neye.
Hmm.
Aman dedim, o çocuğu kucağıma aldım, içim yanmış. Abi dedim su ver de dedim, sen çocuğa hiç mi su içirmem dedim. Sana da dedim çocuk altlarını bulunma anarı. Abi şuraya gitsin otursun da ondan sonra iç suyu. Tepemizde dikilirken bir kaldırdım ama. O Nuriye ne dedi kucağa batasıca dedi. Yandan çağırıyor Nuriye de. Ey hali. Benden gelin su istiyordu çağırırsan çağır. Ben suyu içtim nasıl iyi. Senin kulağın mı duyacak utanacağım mı? Bir de buraya uçtular. Hepsi.
Süpürgeyi vurduğunda mı? <laughs>
<laughs> Yap, topalanşa, şakıp, şepe.
Hepsi buraya gelirlerdi.
Çocuklar da küçük, uykumu alamıyorum. Ne olayım, ne yapayım, bura düzeleniyorlar. Ev bitecek. Ne olayım ben ya Rabbim dedim.
Gerçekten.
Onların uykusuna gelmez miydi ki koca koca yaşlıların?
Kıt da bir daha bir şey diyeceğim. 3 gün arayla geldiler ama bir çıktı ki.
Geldiler mi diye.
Vallahi ama çocuklar küçük, uykumu alamıyorum.
Gerçekten de ya insan da
Bir odanın içi.
Bir de ekine gidiyor, ekinde var.
Hmm.
İyi öyle ettik, tek iki gün ara verdik, geri geldiler.
<laughs> ay,
Bu Allah'a billahi.
Ama eski günler hem iyiydi hem kötüydü aynı.
Kepazeliydi, vallahi billahi kepazeliydi.
kepazeliydi de bundan iyiydi.
Bu iyiydi, iyiydi.
Saygı, sevgi bundan iyiydi.
Evet, cennet şuradan kömür akıt da kapat da üşürük daha akşamda. Burada kömür yok.
Üşürüm daha.
Öylelikle biz zor zahmetler çektik. Şahsine iyi yaşadı.
Yaşadı, yaşadı.
Vallahi paraları vardı.
Aslan da öyle diyor. Vallahi bacım diyor, her şeyin iyisini giydi, iyisini yedi, iyi de gezdi diyor.
Evet.
Hayatın tadını çıkarttı diyor halam.
Evvel gün geçen şeye gittik de, nişana gittik de. Şeyin nişanına da. Hasibe'nin nişanına. Hepiniz geldiniz sana bacım diye ağladı.
Halam mı?
Evet.
Hmm. Başka yönden de dertli. O da şey oldu işte.
<clears throat> Onu da bahane etti.
Evet.
Aynen başka yönden de dertli yazık.
Hepimiz gittik de. Baktık o içimizde o yok.
Yapacak bir şey yok. Elimizden gelse de keşke.
Getirebilsek ama.
Alıyorum diye kanı kocu dalmış.
Aman.
Tuttular kaynanayla dövüşüp. Senin destini de seni de. Al bize kaynatam da toparladı, kaynanam da toparladı. Toparladı.
Aman.
Toparladı şöyle diyeyim de böyle diyeyim de kaynanama verir dedi yazık soğumu. Kendi toparladı ya. Ayakları giderdi şu yanına. Bir gün eben var ha. Bir kıtmırı diye ben Ayşe'ne eben. Onun hepsini diyeyim de çek. Kaynanam aşağı, kaynatam aşağı iniyormuş. Tıkıyaymış, eller buraya kadar yoğurdumuş. Ne örüyorsun bacım demişmiş, duvara yapma yapıyorum demiş.
Abu kardeşi bir de iyi.
Vallahi kardeşi bir de ne vallahi şu ayranı yoğurdu.
Ha.
Bir tecik de koysan da o çalsa ne örüyorsun bacım demişmiş. El görmüyor mu koy ellerim diye yoğurdu.
Ne olduğunu de.
Özlemiş dışa çıkmış. Şurada demiş yapma yapıyorum demiş. Öyle belledi kaynatam.
Aman.
Yazık kaynatamın bir şeysi yoktu.
Abu.
Vallahi arkaları yoğurdu.
Arkası yoğdu şey. Arkası da yoğdu.
Hı.
Elinde avucunda da yoğdu.
Değil mi? Duvar çok eben kıtmırdı orada ne örecek bakalım.
Ne bileyim.
Ayşe'ne eben.
Anneme de vermezmişmiş ya. Sabun ne vermezmiş anneme.
Onu. Yok anam yok, o da çok zahmet çekti ondan.
Saklardı diyor her şey diyor.
Her şeyi saklardı. Bundan sonra da kaynatam öyle şey derdi.
Eski kaynanalar da fenaymış anam.
Aynen. Hayır kaynanalar fenaymış da. Kardeşine niye yalan söylüyorsun? Kardeşten şey kısılır mı?
Kardeşin adamı bok yapıyorum dedim.
Hey, abu ben Yaşar'dan şey esirgeyeceğim.
Yapıyorum demiş.
Hmm.
Kaynatam da görmüş elinde yoğurt bulaşıklarını.
Bazı insan öyle olurmuş ya, cimri olurmuş.
Çıkıyor özlemiş dışa çıkmış. Kaynatasını kandırmış bok yapıyorum duvara diye. Bu halbuki yapmıyormuş. Alırdı orada piknik yapardık.
Onun eli boludur rahmetlinin de.
Eli boludu.
He.
Kocası ölünce mi o şeye gitti?
Koca sürünce orada biriktik.
Babamın da eli boludu, o halamın da eli boludu.
Eli boludu. Rahmetli kaynımın. Herif öldü, bizde bir şey yok. Babam fırın çalıştırırdı. Ben dereye giderdim aşağıya. Oraya giderken önüme geçerdi. 7-8 tane ekmek alır gelirdi bana verirdi. Götür çocuklar yesin diye.
Hmm. E babam boludu canım aynen.
Eli boludu vallahi. Gelirdi, Osman emmiye çok gelirdi. Osman emmiye para pul verirdi. Onun elinde vardı.
Aynen.
Ondan sonra buraya da kötüydü. Kıraylarla da kötü. İsteme de yok.
Şimdi git de iste bir bak bakayım nasıl laf oluyor.
Şimdi isteme yok. Ekmeğin olmadı mı varırdın, Şehnaz bana bir ekmek verdirdin, 5-6 ekmek verirdin. İnci isteme yok. Çayın şekerin tükendi mi inci isteme yok. Evvel komşular iyiydi.
Tabii canım öyle oldu.
Şimdi yok öyle iş. İsteme yok. Evinde varsa yiyeceğim, yoksa yemeyeceğim.
Bir de fakiri çok gözetirlerdi.
Ne?
Hala öyle bak bizim koyun adeti.
Öyle hala öyle.
Hala öyle de.
Şimdi fakiri gözetirler. Evvel yok yok anam yok.
Aynen yaşlıya bakarlar. Fakiri gözetirler ama şimdi çıkamıyorsun işte istediğin zaman
Şimdi çıkamam, şimdi çıkamam gidemem.
Şimdi yok.
yok resmileşti herkes resmileşti.
Evvel herkes herkese giderdi.
Ama yine de birbirine şeyli tutkunluğu, bu fakire tutkunluğu bizim koyun iyi.
Sabahla baktın çayın yok. Komşuya gider getirir atar içerdin.
He, yapamam.
İnci yapamam öyle. Heh. İnci yapamam. Evvel çayını bazlama diyor mu? Varın 5 bazlama isterdin. Alın çayını için.
Tabii canım da şimdi nerede?
Öcüt sen de ona verirdin he.
Sen de öcü de alırdı. Ekmeğini ettin mi sen de ona 5 tane verirdin. Kaç aldıysan o kadar verirdin. Keşke verseler de ince verirler. Vermezler ince.
Yok.
Öcü dişi yok.
Diyor ama herkes resmileşti artık.
Resmileşti. Fakir yok, fakir yok.
Fakir yok.
Evvel iş yoktu, iş iş.
Evvel tarlandan ne kaldırdın onu yerdin.
Tarladan ne kaldırırsan.
Tarladan kalkana kadar görülür müydü?
Bir gün patates ektik, patates hiç kalkmadı. Herif kulüğüne sokmaya gittik. Patates yumulmuş iyice, toprak sıkmış.
Ama
Hmm.
6 ay gittik geldik, gittik geldik. 2 abi gözü patates getirdik.
Emeğine yazdık iyi.
Hemen yazık şu ki.
ektiğini çıkarmamışsın da.
Kireçlik de yok ince ince. Gidiyorsun bir meseleye gidiyorsun, dişiriyorsun, 3-4 TL yiyeceğini getiriyorsun.
Kışlık yiyeceğin çıkıyor aynı.
Aynen.
Yok evvel ekersen yiyeceğin, bir de iyi oldu. O köylülerin, boş köylülerin bizim köye patates ektiği. Alıyor oradan yiyor. Vesayetimiz varsa dişiriyor, yoksa alıp yiyor.
Aynen.
Şahsına patates dişirmeye gittik Alavur'da. <laughs> Ben hiç gitmedim. Şahsına arabaya bir koyuyor, geri geliyor. Koyuyor, geri geliyor. Karnım ağrıyor diyor. Oturdum şuraya inadım karnım ne ağrım olur. <laughs>
Vay öyle dedin de anamı mı getirdin götürdün.
Üç kere götürdü, getirdi, götürdü, getirdi. Gel kalan gidelim dedi. Sırtıyla götürüyor, koyuyor, geliyor.
Abo.
Vay.
Koyuyor, geliyor yolun ağzına. Araba yok da oradan araba geçerse bulacak, atacak, gelecek.
Dek gelecek de atacağınız.
Patates de bulduk ama. Ama karnım ağrı girdi.
İrfan komşunla senin de bir iş oldu mu karnınıza bir ağrı girer.
Ondan sonra geldiydi, senin dedi yar karnın ağrıyorsa eşyam beni kullandın dedi.
<laughs> Orada ayıkmamış demek ki.
İnanmadı, vallahi inanmadı. Ya İlvan'ın beni bostan tarlasına götürdüğü gibi.
Hı.
Evvel nasıl bostan olurdu? Kız dedi.
Arabalarla gelirdi. He.
Kız dedi. Akşamdan oturuyor böyle sizin gibi. Yarın dedi bostan ektiydim, Allah bir vermiş, bir vermiş. Yarın gidelim de getirelim dedi. İyi dedim vallahi, bizim de bostan yok, getirelim de yiyelim. İki abi aldık. Bir de eşek aldık. Gidiyor. O eşek de ben de arkasında gidiyorum zayakıl gibi. Vara vara vardık. Koca bir tarlaya alemdik. Allah bir bostan vermiş. Al alı bul alı. Ben yoruldum dedi. Oturayım da dedi, sen haberleri doldur dedi. O oturdu sonra.
Ben iki haberin ikisini de çaktım. Bostanından. Abo.
Sen İrfan yengenin diye dolduruyorsun.
Ha, dur.
He yani.
Ondan sonra çaktım. Bu kirkene Sabri bir kopup geliyor. Cennet, cennet, cennet. Ne lan ne dedim ne? Adımın belli olun dedim. Kız o bostan ilin dedi. Abo İrfan'ı tut da bağla. Nasıl gülüyor, nasıl gülüyor yavrum dedim. Sabri dedim. Şunun umuş bostan ben de doldurdum bu yoruldum diye şuraya oturdu dedim. Vallahi bu bostan demircilerin yeriyenin dedi.
Ama.
Dedik ondan sonra da sağ olsun götürün de yiyin dedi. Biz o bostanı yedik halal mı o bostan ince. İki abi, iki abi o yedi, iki abi de ben yedim.
Değil bile bile.
Onda
Sonradan helallaşaydınız ya.
evvel bostan gerilerinden gelirdi yani şöyleleri bir tatlı olurdu, bir tatlı.
Hmm, hmm. Turşu kurardı tut annem bir de o küçük bostanlardan.
Şöyle nasıl iyi olurdu. Git kız git, hinci yok, bostan eken de yok.
Yok.
Vallahi bostan eken yok.
Hep hazırcı olmuşlar.
Hep hazırcı olduk. Balık buğanla giderdik Şahase'nin buradan bizim bir termos vardı. Herif bekçiydi. Termosuna götürüyor, getiriyor, ekmek öcelemez, öceliyor, bir tatlı bir tatlı. Sonra dedim ki kıza bir diye öcele dedim, orada yediğimiz gibi dedim. Bir tatlı öcelerdi. Ondan sonra bir diğer öcelettim ha ona uymadı. Demek o zamanın tadı başkaymış.
Tabii canım.
Termosuna dedi götürüp getirecek, kırılacak da dedi. Elimizde kırılmasın dedi. Biz dedi bu kilim evdinen dövüşürük dedi. Ulan biz gittik geldik bozun bittiydi. Yemiyle şey, bekçiydi şeye tarlaya. Anşayla şey İlamen kızası götürürken aktan atlamış. Götüne termos değmiş.
Aman.
O kırılmış.
Kırılmış.
Anşa bir bağırarak kaçarmış. Gel kızım kaçma diyeceğim bir de gelip çağırırmış arkasından. Abu ona da bir memnun oldu. Bizde kırılmadı, onda kırıldı diye. Termosa çeker giderdik. Olmazsa oraya hiç erinmezdi. Ocak çatardı.
Ocak yakardı orada kaynatırdı.
Ocak çakar, yakardı. Patlıcan gömerdik. Biber pişirirdik orada.
Ayten arıyor.
Pek oralarda adama bakardı tarlada takanda vallahi.
Hmm. Piknik yapa yapa iş görürdük tarlada.
Patates kaynatırdık, patatesi kaynatırdı.
<clears throat>
Babası bunun çok balık tutardı, balık götürürdü. Pek iyi bakardı.
Bakardı.
Ha,
Cennet ellerine sağlık. Vallahi hepsi güzel de.
Afiyet.
Hih, nasıl da duruyor. Midemin ağrısından bir şey yiyemiyorum 2 gündür vallahi.
Mide koruyucu vereyim mi?
Ne bileyim yutsam mı ki?
Ne?
Ne ama? Mide koruyucu vereyim mi?
Mide koruyucu diyor.
Mide koruyucu vereyim mi?
Ver hele bir. Bir şey içtim.
Vereyim vereyim.
Evvelsi gün dolar o mahvetti midemi.
İçme onu ya. O iyidir.
Kız mecbur kaldım kafamın ağrısını bir göreydin. Gece uyandım.
Parol parol.
Parol mu kullanalım biz?
Hmm.
Her türlü.
Parol da yokmuş ondan varmış Aydın'da.
Kalbi tetikliyormuş vallahi.
Getir.
Aynen.
Sağ ol. Yenge baban arıyor gel seni telefondan.
Hiç görmedim bu arada babanı.
Daha hiç görmedim. Çocukken görmüşüm de.
Hatırlamıyorum.
Unuttum belki işte.
Hatırlamıyorum. 2,5 yaşındayken gelmiş beni burada gezdirmiş. Babanım işte ben senin falan demiş ama ben ona demişim ki benim babam sen değilsin. Benim babam evde oturuyor demiştim Şükrü babamdan için.
Şükür babama.
Sonra indim. Telefonda ses hiç değişik gelmedi bana. Nasılsın baba? İyiyim işte ne var ne yok. Şöyle böyle köyde ne var ne yok dedim. Ben köye gitmiyorum çoktandır kızım deyince başımdan aşağı bir kaynar su döküldü. Şimdiye kadar aklın neredeydi dedim.
Hı.
Bu kız evlendi it mi, kurt mu, kel mi, kör mü? Neyin nesi aklına gelmedi şimdi kızın mı aklına geldi dedim.
Hı.
Bayağı da laf saydım küt kapattım. Ben telefonu kapatınca o da oraya bayılmış. Zaten hastaymışmış.
Ama.
Ondan sonra kaldırmışlar şeye. Ondan sonra gel oldu git oldu. Sonra hamileyim. Babam geldi gene. O zaman Caner'i yok. Tabii Caner'i doğurduydum. Bunda da Soner'e hamileyim. Evden kalktım sabahına bir bakkal var böyle küçük bir bakkal. Babamı da hep şey hayal ediyorum. Resimlerden görüyorum ya uzun boylu, partüseli böyle hani Türk filmlerinde hayal edersin ya öyle hayal ediyorum. Bakkalımız vardı, mahalle bakkalı. Oraya girdik sohbet ediyor. Odur budur derken saat 10 gibi oldu. Sabah erkenden kalktık 10, 10.30 oldu. Bizim kapıya bir araba durdu.
Haberin yok.
Haberim yok. Ondan sonra baba dedim bir misafir geldi bize dedim. Bak o laftan sonra görünce de geri dayanamadım. Yaklaşarak yaklaşarak yaklaşarak. Abo demişsin Sadi abla babam bu benim demişsin. Bir koşar mısın?
Görür görmez tanıdın he?
Görür görmez tanıdım. Bu babam benim demişsin. Bir koşar mısın? Orada diyor komşular hep ağlarmış. Türk filmi izliyoruz zannettik biz diyor. Babamla biz bir sarıldık. Bir ağla bir ağla. O ağlıyor ben ağlıyorum. O ağlıyor ben ağlıyorum. Oturduk koltuğun üstüne. İlaç kullanmasaydım beni zor tutardın şimdi. Ondan sonra oturmuşuz ki ikindin okununcaya kadar. Aç, susuzluk hiç farkında değilik.
Farkında değilsiniz. He?
Ondan sonra şöyle bir baktım saate, bu baba yemek hazırlayın. Boş ver kızım ne yemeği dedi.
İlk görüşmemiz öyle oldu babamla. Ama özlemişim gene de. Ama rüyamda ben görürdüm. Bilmiyorum cennete de ben her rüyamda babamla,
Gerçekte rüyanda gördüğün gibi mi çıktı karşına?
aynen babamla görüşürdüm, kucaklaşırdım. Mesela babamla konuşurdum. Çok özlem duyardım ben babama.
Zaten o anne baba ayrılığında olan çocuklara olmuyor mu?
Çok hayal ederdim ve ben
Yani biri kocasını buluyor, biri karısını buluyor. Olan çocuklara oluyor işte.
aynen ondan sonra da buluştuk. Hiç babam gelirdi, görüşürdük. Hatta çocuklar da tepesine çıkardı. Babamın derdim ki baba azıcık azarla da insinler derdim. Yok kızım derdi, sana yapamadığımı onda birini onlara yapayım derdi babam. Ama gene de kısmet değilmiş, çabuk öldü.
Geç buldun, çabuk kaybettin.
Bursa'da otururken bir arkadaşım vardı. Böyle sürekli onu da hayal ederdim, anlatırdım. Babamı bir görsem, babamla bir konuşsak, buluşsak. Bir gün telefon açtı bana. O zaman da film gibi program vardı ya. Beni aramış. Nurcan, babanı film gibiye başvursana kız dedi. Ben dedim ki bu dedim Esma biz bulduk da kaybettim bile babamı dedim. Bir ağladı, bir ağladı. Şimdi geldi bak.
Gittim ölüsüne ne?
Kucağı açtı. Gittim. Geldim. Ama babam öldü diyerek getirmediler ki beni. Haydi köye gidiyor. Herkes toplanmış biz de gidelim dediler. Ben de babam öldüğü aklıma gelmiyor da amcam rahatsızdı ya. Herhalde dedim amcam öldü beni bu şeyle götürüyorlar. Ay.
Kiminle geldi sünnete?
Analığım, Ali, Melek var mıydı hatırlamıyorum.
Hmm.
Geldiler Allah'ım yarabbim. Şöyle gözünün birini kırpardı biliyor musun? Çocukken bir hastalık geçirmiş. Kör değilmiş de.
Hmm.
Böyle kırparak yapardı. Şurası kelidi. Şuradaki saçını alır şu tarafa doğru yağlardı. Çocuklar da oynardı biliyor musun? Onu da yatırmak için limonla yatırırdı. Vay babam vay rahmetli.
Allah rahmet eylesin.
Keşke yaşasaydı da şöyle bir göğsüne bir yaslansaydım babam diye.
Kısmet değilmiş.
Seni satılmış duydum dedi. Oğlanı alma dedi. Niye dedim? Oğlan ölür dedi. Benden 15 yaş.
Ta o zaman hastalıklı mıydı?
15 yaş büyüğüydü. O zaman hasta.
Ha, bayağı da varmış.
Oo, 15 yaşta bayağı.
Alma dedi, o herif ölür dedi. Ondan sonra oradan o lafı duydu. Akşam olmuş şöyle senin gibi.
Sen gördün müydü evlenmeyi?
Hiç bilmiyorum. Akşam oldu şöyle oturuyorum. Ay rahmetli babam dedi ki ne düşünüyorsun cennet dedi. Alma mı oğlanı dedi. Filan avrat alma oğlanı dedi.
Bu arada verilmiş misin?
Verilmiş
O arada sözü vermiş.
Vermiş mi? Ha.
Ondan sonra kim dedi dedi filan dedi dedim. Kalktı bir kalktı lafadın oraya varmış ona soğumuş saymış çocuğun öne geçtin. Çocuğu kandırdın diye yine verdi bizi. Yine verdi aldı.
Gördün mü hiç?
Hiç görmüyor.
Nişanlılığına durmadın mı?
Nişanlı durdum gözüm sıtardı.
Abam yoktu. Kurcunun kızı gelinimiz idi. O gelirmiş, korkardım, kapıyı bestirirdim. Bir gün baktıydım bizim kapının önünde şöyle bir çardak vardı, kötü bir çardak. Orası gelmiş, orası inmiş. Kaçıyordum, bir oradan çıktı.
Ama.
Bana bir sarıldı.
Ama.
Ondan sonra bir bağırdım. Ondan sonra kurtuldum, kaçtım eve. Akşam oldum, perdeler sıkıca çekerdim o gelecek diye. Çıtırtıydı ya, babam yok, kimse yok, korkardım. Çıtırtıyı duydum mu, incikiler olsun tabi boyunu atladı. Ödüm sıdardı.
En büyük sen misin kızlardan?
Yo, en büyük Urguş bacım, ondan sonra ben, ondan sonra Leman bacım.
Öyle mi? Urguş mu?
Kardeşim büyüğüydü.
Urguş mu büyük senden?
Urguş büyük.
Hmm.
En büyük Feriham uşağımıydı.
Ben şeyin Urguş'un büyüğü sanıyordum seni de.
Yo, bacım benden büyük. Benim küçüğüm de Leman. Bilin mi Leman'ı?
Bilirim canım. Benim geldiğimde hoca oturuyordu. Hatta şeyde onun çocuğuna mı bakıyordu?
Alime de çocuğuna bakardı he.
Alime de çocuğuna bakıyordu. Onu hatırlıyorum. Ben başka bir şey hatırlamam yani.
İncikiler seviyor, öpüyor, ondan sonra alıyor.
O önceydi demek ki.
Leman İstanbul'a gitmeden mi oturdu?
Biz sevmeyi de bilmedik, öpmeyi de bilemedik, aldık. Ondan sonra bizi koydu gitti.
Leman diyorum İstanbul'a gitmeden mi oturdu burada?
He he he.
Öyle mi?
Sonra gitti.
Sonra üç kişi var ha.
Haydi iyi geceler.
İyi geceler. Haydi uğur ola.
Ellerinize sağlık.
Yine buyurun gelin
Cennet geçsin.
Abo Kız
canlarım.
Geçsin.
Kulesi'nde görünce hiç yaşamamışsın gibi geldi bir an İstanbul'da.
Yine buyurun gelin canlarım.
Kız Kulesi nerede? Şurada. Kız Kulesi'ni görünce.
İyi yolculuklar Şehnaz'ım.
Hadi görüşürüz.
Siz de gelin beklerim.
Hadi ellerine sağlık Cennet'im.
Cennet ellerine sağlık.
Hadi öpüyorum.
Yine bekliyor. Hayatın içi çok batak.
Şöyle tutayım da Cennet.
Abo kediye bak. Pis pis pis. Nasıl da iyi.
Haydi iyi geceler. Allah'a emanet olun.
Haydi size de.
Haydi görüşürüz.
Akşam gezmesini de tamamladık sevgili takipçilerim.
Merak ettim bak.
Kapısı açık.
Aynen.
Işıklarla nasıl iyi görünüyor mahallede.
Aynen çok güzel.
Herkese hayırlı geceler. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.